Evet değerli arkadaşlar, biraz da pişti oynayacağız. Oyunlarımızdan pişti.
Bugün oyun günü, değil mi? Kendimizi oyuna adadık resmen. Az önce ben şeyde kaybettim, poker'da.
Adadık mı?
Piştiyle tekrardan kaybettiklerimi kazanmak istiyorum.
Ne kaybettin?
Tarak. Şu tarak benim de az önce <laughs> iki tarağım vardı.
Ne tarak?
Tek tarağa düştüm. Dolayısıyla <laughs> ikinci tarak için yeniden kendimi oyuna verdim. Ama bu sefer taraktı.
Umarım tek, tek kaybettiğin taraktır.
Bu sefer defterimle geldim. Kazanan defterim. Bu defterimle yine not tutacağım.
Tarağını geri verebilirim. Bugün pişti oynayacağız.
Yani.
Hocamla. Hocam matematik öğretmeni olduğu için zekası inanılmaz. Biraz pratik zekasında eksiklik olmasına rağmen kıl bir aksiliği var o konuda.
Hocam bunları atıyoruz değil mi? Piştide. Kullanmıyoruz.
Onlar aa nasıl kullanmıyoruz?
Joker. Şurada duruyor. Joker kartımız olarak kullanıyoruz.
Tamam.
Bu takvim. Takvim.
Kaçıncı takvim o ya?
iki bin on dokuz diyor. Bu da öteki Joker.
Oo, geçmiş.
Ben karıyorum o zaman.
Tamam sen kar.
Sen karı.
Neyini oynuyoruz?
Ne yine? E, tarak tarak tarak.
Tara. Tamam.
Kaybedersen bu tarağı da alıyorsun.
<laughs> İki tarağım oluyor.
İki taraklı oluyoruz. Enteresan ya.
Evet hocam, oyunumuza başlayalım mı?
Evet hocam önce bir karmak gerekiyor. Karmazsak çünkü biliyorsun dizili geldi. Yok efendim sana bütün J'ler neydi?
Kar kar yok yok.
J'lerin adı neydi? Vale miydi?
Sence kim alacak?
Beni gösteriyor.
Bilmem. Ben sanki beni göster.
elli bir yapan kazansın mı? Yoksa şey mi yapalım? Oynadık. Bir elde, bir elde ben üstünüm. Ben bir sıfır yaptım.
Toplam üç oyun oynayacağız.
üç, üç oyun kazanan kazanmış olsun. Tamam.
üç set.
üç set. Yani best of five oynuyoruz.
Hadi bakalım. Okey. Kesiyor muyum?
Kendin canın nasıl istiyorsan.
Kestim.
Hocam altına bakıyor muyuz?
Aa, altına bakacağız tabii lan.
Ha, üstüne hepsine baktın. Allah razı olsun. Baştan al ya. Öyle şey mi olur?
<laughs> Olur mu lan? Ne alakası var?
İyi hadi bakalım.
Allah Allah. Sanki görsem ne olacak?
Açıyorum. bir, iki, üç.
Bana mı gelecek o kağıtlar?
E daha kötü bana gelecek işte.
<laughs> İşte nereden bileyim sana geleceğini.
<laughs> En altta kalıyor ya, kurban oldu.
Biliyorum.
Hah.
Oo çok güzel. Oo, başlayalım mı?
Lütfen.
Hadi bakalım. Alır bunu.
Hemen al. Bana gösterecek misin o üçlüyü?
Hayır. Alırım.
Oha ya.
Alırım. <laughs>
Ben şuraya bir pişti yazayım. Evet şimdi ben ne attım? Dörtlü attım. O neyle aldı? J ile aldı. Bir tane daha J vardı. Ama sen bakma ya.
Ne alakası var oğlum?
<laughs> Bunu ben kendim için alıyorum.
Oynayacağız mı? Not mu alacaksın?
Notlu. Bu, hadi lan bunu da al. Dörtlü yine. Güzel dörtlü.
Al sen bunu al.
Sen bunu al. üç dört beş hemen. Şuraya bir üç dört beş üçgeni.
Al.
iki üç dört beş. Bacaklı aldım. Bacak üç oldu.
Oo, bacağında varmış. Toplam üç bacak.
Seversin. Seversin. Al bakalım. İşin.
Sendekini değil tabii ki.
İşine geliyorsa. Hadi buyurun. Hadi buyurun.
Hadi buyurun al bakalım üç.
Bir saniye. Kağıt attı.
Attığımız kağıtları da söyleyelim de.
Kağıt attı.
Kağıt attı.
on.
Oo alırım.
on attım.
On attım alırdım.
on attım aldı.
Alırdım.
Al bir on daha atayım sana.
Al ben sana papaz atayım.
Papaz mı?
Hı hı.
Bak sağ gösterip sol vurdu.
Al papaz.
Al sekiz.
Ne oldu?
Ne oldu?
Hiçbir şey.
Ha bitmedi sende miydi? Pardon. Oyuna hakimiyetim gerçekten kayıtsız şartsız benim.
Bakıyorum.
Oyna bakalım.
Al üçlü. Ulan amma kaydı bu da.
Al üçlü mü? Al üçlü derken yine kırmızı üçlü anlamında mı?
Al üçlü, evet.
Vay be. Al.
Çok güzel kelime oyunları yaptım.
Al kız.
<laughs> Al dörtlü. <laughs> Gördüğün gibi al dörtlü.
Kara kız.
<laughs> Al on.
Al. <laughs> Oyuna başka bir boyut getirdik. Elinde ne var?
Al.
Kara siyah. Şey kara siyah ne ya?
Alas.
<laughs> Kara.
<laughs> Karısı. Alas.
Ay o kesin gitti ya orası.
Oo gitti tabii, burası gitti.
Zor. Zor. Zor gitmez orası.
Kara bacak.
Ha. O nasıl ya? Hepsi geldi vallahi, yazıklar olsun.
Dördüncü bacak. Pişti.
Al sekizli.
Al sinek kızlı.
Kara altılı.
Papaz.
Ne papaz severmişsin kardeşim. Papaz büyüsü yapmışlar bak.
<laughs> Evet evet papaz.
Kara dokuzlu.
Papaz.
Siyah dörtlü.
Gitmedi değil mi?
Alma ya dur, Allah Allah.
Hı.
Ben neyse pişti yapacağım şimdi.
Dur bakalım.
Ulan bana hep aynı kağıtlar geliyor ya.
Bir.
Ben az önce bu kağıdı attım.
Al kız.
Al kız mı?
<laughs> Al kız. Keloğlan'ın <laughs> neydi şey sevdiği kişi?
Al. <laughs> Aynı.
Al kız mıydı? Ay kız mıydı?
Can kız. Can kız.
Can kız.
Can kızla keloğlan.
Eşeği değil miydi onun?
Can kız eşeği mi?
Bal kız.
Bal kız mıydı eşeği?
Hayır.
Bal kız.
Ha bal kız. <laughs> Sevdiği kişi bal kızdı, doğru lan.
Ha doğru.
Al kız değil.
Altılı.
Bir harften bir şey olmaz.
Olmaz bir şey olmaz mı?
Al ikili.
Bir yaklaşık diye bir şey vardı kelime. Sen elime mi bakıyorsun benim?
Yo. <laughs> Baksam görürüm.
Kara sekizli.
Al beşli.
Alırım hocam.
Hop hop hop.
Aldım aldım ne?
Tamam.
Allah Allah. At, attım.
At.
Ne? <laughs> Alan atar.
<laughs> Al bakalım. <laughs>
Al. Oyna bakayım. Ya of, hiç güzel değil ya.
Oynayayım bakayım. Al kara as.
Al. Al. Al yedili. Üç tane çekiyorsun.
Al.
Üç tane çek. Yedili attım.
Al as.
Ha bu oyun değildi. Üç tane çek, yedili attım.
Al as.
En son ben aldım. Hatırlatırım.
He he al.
Al ikili.
Bakın lan.
Dokuzlu.
Üçlüymüş.
Güzel. Hadi sayıyoruz.
Kağıt sende mi?
Bakarız, onu da sayarız. Sanki sende gibi.
Bende. Ben bir ağırlığına baktım, hacmine. Bende.
Yok, büyük ihtimal bende. Hocam bir saniye şöyle.
Sayalım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört.
Yirmi sekiz. Bende yirmi dört sende.
yirmi sekizde bende oluyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört.
Tamam, niye sayıyorsun? Geri zekalı zaten.
Şov yapacağım ya. on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi sekiz. <laughs>
bir sıfır.
bir sıfır öndeyim. bir sıfır öndeyim.
Kağıt üç sadece sendeydi. Biz niye kağıtları saymadık?
Karıştırdın ama, ama gerçekten güzel onluyla sinek sekizli bende, bendeydi.
Şu kağıtlar senindi.
Sinek sekizli.
Güzel oldu, bendeydi, ben aldım.
Al on.
<laughs>
Kara bacak.
Nasıl ya? Hepsi geldi vallahi, yazıklar olsun.
Dördüncü bacak.
Ama karıştırıyorsun ya.
Al oğlum, bu oyun pat.
Pat mı?
Tabii. Bu kağıtlar bana ait.
Bak tamam al. Üç tane bacakla aldım. Benim bir tane bacakla almışlığım var, o yok.
Ee, oyun bende.
Bu pata gitti oyun. Oyun pata gitti.
Bende.
Hayır ya, pata gitti oyun. Gerçekten pata gitti. Pata gitti bu oyun. Best of five oynamıyoruz. Best of three oynuyoruz. İki yapan kazanır.
Tamam.
Böyle de çirkef bir insan.
Başlıyoruz. Yeter bu kadar. Hadi bakalım kes.
Şuradan kesersen bacağı görürüm. Bacağı görürüm. Ha, pardon, böyle değildi. Affedersin. Heyecandan öteki oyunla karıştırdım.
Ali Cengiz oynuyor neden?
Ali Cengiz oyunları. İkili. İkili çıktı. Bu adam papazları seviyordu. Herhalde papaz pilav yemez.
Çok severim.
Yermiş.
Yermiş.
Yermiş hocam, teşekkürler. Şunu al hocam.
İşte bu ne demek?
Hayır. Hayır ya, mümkünatı yok.
Pişti.
Vay anasını be. Tüh. İlk el gitti. Aynen.
Ben niye oynuyorum lan? Pişti yaptın ya hayvan.
<laughs> Yedi abi sen. Yedin ama sonuçta.
Yedim şimdi elimi de gördüm.
Evet.
Sekizli var diye. Biliyorum elinde sekizli olduğunu. Puşt. Bir, iki, üç, dört.
Nasıl geriliyor?
Al şunu.
sekiz. Rakip gerildi. Okey. Dikkat. <laughs> To the liste.
Bir sıfır.
bir sıfır. İnandım. Ben bunu kazanırsam kazanmış oluyorum. Tara alırım.
Ben kazanırsam ne olacak?
Final rounduna geçiyoruz.
Altı oğlum şimdi.
Al tarağımı. Alayım hocam.
<laughs> Bırak lan.
Ah, heyecanlandım ya. Sen. Haydi bakayım. Beğenmedin.
Yok.
İçini açmadın. Çöp.
Ben onu alırım.
Sen onu alırsın gibi geldi bana da. Zor alırsın.
Dın dın dın.
Mümkünatı yok bence. Demiştim.
Altılı.
Hocam ben hiç ilk kağıdı alamadım ya. Şöyle bir alayım.
Al.
Şöyle bir sayayım.
Al sekizli.
Arkadaşlar bu oyun biraz uzadı diyorsunuz. Dediğinizi duyar gibiyim. Şu piştimi yapayım.
Nasıl duyduysan. Al sekizli.
Dediğinizi duyar gibiyim.
Al dokuzlu.
Al dokuzu diyor, siyah dokuzlu atıyor. Yani oyunun formatından kopmazsanız sevineceğim Bora Bey.
Konuş.
Siyah üçlü.
Aldım.
Ha neyle aldığım belli değil. Aldım deyip kapatıyorsun ya.
Papazla aldım, papazla aldım. Al papaz.
Papaz mı? Vale.
Şey, vale.
Ha güzel. Oyuna hakimiyetin gerçekten acındırıcı.
Bu da pişti yapar.
Ya hadi bakalım. Yapmaz, mümkün değil.
Yaptı.
Yapmaz.
Tamam peki.
Yapsa zaten bir duramazsın. Şöyle bir alayım.
Ne aldın?
on. Bizde yalan yok.
Tamam.
Bizde hile burada ben asla sevmem.
Al dokuzlu.
En sevmediğim.
Al dörtlü.
Al dörtlü. Hmm, alırım ya. Seni mi kıracağım? Ver.
Al yedili.
Al yedili mi? Hmm.
Ne oldu? Hı?
Al beşli.
Al sekizli.
Kara dokuzlu.
Al onlu.
Kara papaz. Ay. Al. Bizim oyunumuzda herhalde şey var değil mi? Al ve kara diye. Hani karo <laughs>
Para, papaz. Yok, onlara gerek yok. Karo, vale, sinek.
onlara gerek yok.
Ha.
Heh. As.
Pişti.
As.
Pişti.
As.
Pişti.
Of. Çok güzel aldım be. Winner, winner. Geliyor ya, oyun bana geliyor. Burada yapmış olduğum bütün alıştırmalar, bütün varyasyonlar, olasılık hesapları, kombinasyonlar, seçme seçilme hakları falan. Bunların hepsini birleştirince alayım mı?
As.
Çünkü elim piştilik tam.
Dokuz.
Alayım bir elim tam piştilik.
İkili.
Dört. Piştilik elim çünkü. Çünkü piştilik. Nasıl canı sıkıldı, nasıl canı sıkıldı var ya.
Hile hurda yapıyorsun ya. Hile hurda yapıyorsun. Kız.
Ekrana kesin yansıyordur.
Kız.
He. Ha kızarmış hakikaten.
Ha, kız. <laughs> Altılı.
Alayım şunu. Aldım.
Al üçlü.
Onu da alayım. Güzel onluyla aldım.
Sayalım.
<laughs> Evet sayalım belki sen. Tebrik ederim. Çok güzel. Tarağı alabilirim artık.
Çok iyi, çok yaşa.
Oh be, yani sırma saçlarımı <laughs> taramak için çok lazımdı.
<laughs> Tarak sana çok lazım gerçekten.
Dur şurayı da bir yazayım. İkinci oyunu da ben kazandım. Erdem iki, Bora sıfır. Allah'tan kayıt altına alıyoruz. Bora sıfır.
Evet, şimdi tarağını ne yapacaksın? Sırma saçlarını mı tarayacaksın?
Tarakla değil de peki bu pişti olayında neden yapamadığını açıklar mısın?
Neden biz tarağını neden tarağını ayırdık?
Neden neden kaybettin sence? Bir dakika şimdi konuyu değiştireyim.
Çok odaklanamadım.
Seni, senin ta- sevenlerin var, fanların var.
Odaklanamadım.
Ama yani seni seven insanlar kazanmanı istiyor. Odaklanamadım diye bir gerekçe olamaz.
Olur, niye olmaz?
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Canın sağ olsun o zaman. Odak biz de yani ben çok hesapladım. Çünkü elli iki kağıdın nasıl dağılabileceğini bütün olasılık hesaplarını yapmıştım daha evvel.
Hı hı. Hı hı. Las Vegas'a gitmiyor musun?
Las Vegas'a gitmiyorum.
Hı.
Yani gitmiyorumla gidemiyorum arasındaki farkı anlıyorsak sıkıntı yok.
Paran yok.
Gidemiyorum. Ama bir gün gidersem Las Vegas'a bunların hepsini hesapladım. Paylaşmıyorum. Paylaşırsam çünkü herkes gider. Yani bizi Vegas'tan izleyenler olabilir.
Olur mu?
Hemen koştur koştur gidip benim planlarımı orada ifşa ederlerse onlar da önlem almaya başlarlar. Hiç gerek yok. Öyle.
Anlıyorum.
Nasıl kaybettim morali bozuk görüyor musun?
Ne yapalım o zaman?
Nasıl yani? Tamam lan al. Al hadi al. Sen kazandın. İkisi tarağı da sen kazandın. Al pişti de sensin. Al. Mouse da senin.
Al.
Hepsi senin.
Benim, benim kendi tarağım var.
Al.
Al.
<laughs> Nasıl canın sıkıldı nasıl? Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.